Zaman için yaşamadım.
Şimdi balıkçıları dinledik, bizzat yaşadılar. Şimdi de bilim insanlarına, yani bu tsunami'yi bilimsel araçlarla takip edenlere kulak vereceğiz. Onların anlattıkları da İzmir kıyılarını vuran o tsunami'nin ne kadar güçlü olduğunu ortaya koyuyor. Depremin ardından oluşan dalgaların yüksekliği 1,5 metreye ulaştı. O dalgalar önüne bir engel geldiğinde 5-6 metreye kadar yükseldi. Yani çok hızlı geliyordu. Ve kıyıya vuran su ise yaklaşık 1,5 kilometre kadar içeri girdi.
Denizden müthiş bir su geliyor.
Sığacık'ta özellikle 1.9 metreye varan su baskın yükseklikleri tespit ediliyor. 5 metre, 6 metrelere varan tırmanma yükseklikleri.
Tekneler savruldu, yerleşim yerleri suyla doldu. Ege kıyılarında etkili olan tsunami'nin boyutu 5-6 metreyi buldu.
Alaçatı Azmak tarafında 1300 metre kadar kıyıdan içeri girdiği, Akarca'da 820 metre ve Sığacık'ta da 320 metre su baskını mesafesi tespit edilmiş durumda.
Açıklama Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nden geldi. Dahası Türkiye'de tsunami tehlikesine karşı alınan tedbirler de bir bir anlatıldı. Hatta İzmir depreminden hemen sonra tam 11 dakikada tsunami uyarısı yapıldığı belirtildi.
Baba yürü, baba yürü.
Tsunami Araştırma Merkezi'ndeki veriler anında uyarı mesajı olarak kurumlara iletiliyor. O yüzden de bu noktada hız çok önemli çünkü
Biz deprem büyüklüğünü alarak tsunami tehlikesinin olup olmadığını değerlendiriyoruz. Hedefimiz 7. dakikada uyarı mesajını gönderebilmek ki 10 ile 15. dakika arasında tahliyeyi sağlayabilmek.
zamanın neden önemli olduğunuysa bu görüntüler gösteriyor. Çünkü dalgaların kıyı kesimine kısa sürede nedenli şiddetli geldiğini gösterdi.
Tsunami'nin yaşandığı Sığacık'tan gelen görüntüler şok etkisi yarattı. Çünkü vatandaşlar tsunami'ye rağmen, üzerlerine su gelmesine rağmen cep telefonlarıyla görüntü çekiyordu. İşte uzmanlar bu noktada uyarıyor. 1 ila 3 saat arasında kıyı şeridinden uzakta kalın.
Mümkün olduğu kadar kıyıdan uzaklaşıp topografik olarak daha yüksek yerlere gitmemiz gerekiyor.